TÜRKÇENİN Pusulası'ndan hepinize merhaba arkadaşlar. Bugün sizlerle birlikte cümleden çıkarılabilecek ve çıkarılamayacak yargıları, sonrasında cümle tamamlama ve oluşturma konularını işleyeceğiz. Arkadaşlar biliyorsunuz bir önceki dersimizde metnin konusu ve ana fikrini işlemiştik. Bu ise yine devamıdır arkadaşlar. Lütfen dikkatli dinleyelim. Mutlaka ÖSYM bunlarla alakalı sorular sormaktadır. Hazırsanız konumuza başlayalım. Cümleden çıkarılabilecek yargılar. Cümlede hiçbir öznel yargıda bulunmadan, yorum yapmadan anlatılan düşünceyi bularak ulaşılabilen yargılara biz cümleden çıkarılabilecek yargılar diyoruz arkadaşlar. Cümleden çıkarılabilecek yargılarda asla ve asla kendi düşüncenizi katmıyorsunuz ve yorum yapmıyorsunuz. Yani nesnel olmak zorundasınız. Burası önemli arkadaşlar. Cümle ile ilgili o cümleyi okuyan kişinin kişisel görüşüne ya da düşüncesine diyebiliriz, yer verilmez arkadaşlar. Yani nesnel bir yargıya, bir sonuca ulaşmak zorundayız. Arkadaşlar sizlere bir cümle verir. Bu cümleyle alakalı ulaşılabilecek yargıları sorarsa şayet kesinlikle cümleden yola çıkarak cevap veriyorsunuz. Kendiniz bir ekleme ya da çıkarma yapmıyorsunuz. Cümleyi okuyan herkes aynı sonuca ulaşır. Konumuzu biraz daha pekiştirelim bakalım örneklerimizle. 5 yıldan beri hiç bu kadar yağmur yağmamıştı. Bakın bize bir tane cümle vermiş. Bu cümleyle alakalı çıkarılabilecek yargıları soruyor. Evet, çıkarılan yargımız burada son 5 yılın en fazla yağışı gerçekleştiğidir. Niçin? Bakın burada bize diyor ki 5 yıldan beri hiç bu kadar yağmur yağmamıştı. O halde son 5 yılın en fazla yağmuru, en fazla yağışı gerçekleşmiştir diyoruz arkadaşlar. Hemen bir sonraki cümlemize bakalım. Yapılırken heyecan duyulmayan işler başarılamaz dediğimizde bu cümleden çıkarılabilecek yargı, bir işi başarmak için o işten zevk almalıyız. Bakın heyecan duymazsanız başaramazsınız. O halde bir işi başarmak için o işten zevk almak gerekir anlamı çıkıyor. Engin çok ders çalışarak sınavı kazanmak istiyor cümlesinden nasıl bir sonuç çıkarabiliriz? Engin önce ders çalışmayı sonra sınavı kazanmayı istiyor dediğimizde bakın yine bu cümleyle bize yukarıda vermiş olduğu cümle hemen hemen aynıdır. Yani önce ders çalışmayı daha sonra ise sınavı kazanmayı istiyor anlamı çıkmaktadır. Peki hocam ÖSYM nasıl sorar? ÖSYM
Hadi. Hadi anlat hadi. Bana bakma, seni çekiyor. Hadi hadi konuş.
Sorularda nasıl karşımıza çıkar? Gelin birlikte bakalım. Para kazanmak amacıyla yaşadığı yeri terk edip İstanbul'a gitti. Yukarıdaki cümleden çıkarılabilecek yargı aşağıdakilerden hangisidir? Evet, para kazanmak amacıyla yaşadığı yeri terk edip İstanbul'a gidiyor. Çıkarılabilecek yargıyı soruyor. Dikkat! İstanbul'da para kazanmaya başlamıştır. Başlamakla alakalı bir bilgi yok. Yaşadığı yeri maddiyat sebebiyle terk etmiştir. Evet. Yaşadığı yerde de para kazanabilirdi. Bununla alakalı bir bilgi yok. Gitme sebebi para kazanmak ve zengin olmaktır. Bakın sadece para kazanmaktır deseydi doğru olurdu. Burada zengin olmaktır diyor. Bununla alakalı bilgi yok. O zaman D şıkkında eliyorum. Doğru cevabımız B şıkkıdır arkadaşlar. Devam ediyoruz. Diğer bir çıkmış. Diğer.
Nasıl?
Bakın, bilgisizlik akılsızlıktan ileri gelmediği gibi bilgi de fazla zekadan ileri gelmez özdeyişiyle hangisi anlatılmak isteniyor? Bakalım şıklarımıza. Bilgili olmak zeki olmakla mümkündür. Hayır arkadaşlar, zaten burada tam tersini söylüyor bize, değil mi? Bilgisizlik akılsızlıktan ileri gelmediği gibi dikkat, bilgi de fazla zekadan ileri gelmez. Yani tam tersini söylüyor. O zaman eledik. Fazla zeka fazla bilgi sahibi olmamızı sağlar. Hayır, böyle bir bilgi bize zaten vermemiş. Bilgili olmak için fazla zeka sahibi olmak şart değildir. Tabii ki de evet, bakın bilgi de fazla zekadan ileri gelmez diyor. O halde bu bir kalsın, bakalım D'ye de bakalım. Zeka ile bilgi arasında bağlantı vardır diyor arkadaşlar. Evet, zeka ile bilgi arasında bir bağlantı yoktur. Çünkü bilgi fazla zekadan ileri gelmez demiş hocam. Bakın oldukça basit sorular ama sizin burada dikkat etmeniz gereken kendi yorumunuzu katmamak. Bu arada yeri gelmişken şunu söyleyelim. Bu konuda 2018, 2019 ve 2020 yıllarında her yıl ikişer tane soru gelmiş. Mutlaka ve mutlaka dikkat edin çıkarılabilecek yargılar, çıkarılamayacak yargılar ve demin anlattığımız konularla alakalı olarak. Evet, cümleden çıkarılamayacak yargılar sorulduğunda bize bir tane cümle verir ve bu cümleden ulaşamayacağımız ya da cümlenin anlamıyla çelişen yargıları bulmamızı ister. Evet, bir önceki konumuzda nasıl cümleden çıkarılabilen yargıları buluyorsak, şimdi ise cümleden çıkarılamayan yargıları bulacağız. Örneğimizle devam edelim. Direksiyon sınavında bu ayda 3 kişi başarısız oldu. Buradaki da'ya dikkat edelim. Peki bu cümleden nasıl anlamlar çıkar? Geçen aylarda da 3 kişi kalmış, başarısız olmuş. Evet, nereden anlıyoruz? Buradaki da ifadesinden. Bu ayda başarısız oldu. Demek ki geçtiğimiz aylarda da olanlar var. Peki sınavda başarısız olan birden fazla öğrenci var anlamı çıkıyor mu? 3 dediği için evet, böyle bir anlam da var. Peki biz bu cümleden hangi yargıya ulaşamayız? Mesela şöyle diyebilir miyiz?
Evet, bu ay katılanların çoğu başarılı oldu dersem ben bu yargıya ulaşamam. Çünkü yukarıda vermiş olduğu cümlede bununla alakalı bir bilgi yok. Evet, devam edelim bakalım şimdi örneklerimizde konuyu biraz daha anlamaya çalışalım. Burayı dikkatle dinleyin. Evet, Sinan'ın abisi dün yine antrenmana gelmedi cümlesinden çıkarılabilecek ya da çıkarılamayacak yargıları gelin birlikte bulalım. Sinan'dan büyük bir abisi vardır. Evet, ulaşabiliriz çünkü Sinan'ın abisi diyor. Abisi başka zamanlarda antrenmana gitmemiş. Buradaki yine ifadesi başka zamanlarda antrenmana gitmediğini ifade ediyor. O halde bu da doğru. Evet, Sinan'ın kendinden büyük bir kardeşi vardır demiş. Sinan'ın abisi dediği için evet kendinden büyük bir kardeşi vardır. Sinan'ın abisi antrenmanlara düzenli gitmiyor. Evet, yine dediği için düzenli gitmediği anlamı çıkıyor. Peki Sinan'ın kendinden küçük kardeşi vardır dediğimizde bakın Sinan'ın küçük kardeşi olup olmadığını bilmiyoruz. Bununla alakalı bilgi yok. Sinan evin tek çocuğudur. Hayır, Sinan'ın abisi dediğine göre başka kardeşi ya da kardeşleri de vardır. Sinan'ın abisi antrenmanlara gitmediği için başarısızdır. Belki yetenekli olabilir. Biz burada başarısız yorumunu yapamıyoruz tabii ki. Görmüş olduğunuz gibi son 3 tane yargıya ulaşılamıyor. Peki ÖSYM nasıl sorar?
Var mı bir fikrin? Ne bileyim abi.
Bugünümüzü çalan iki hırsız var. Geçmişe ilişkin pişmanlıklarımız ve geleceğe ilişkin kaygılarımız. Bu iki hırsız bugünümüzü alıp götürür. Bu cümleden aşağıdaki yargılardan hangisi çıkarılamaz diye soruyor. Gelin birlikte bakalım. İçinde bulunduğumuz anın tadını çıkarmalıyız. Evet arkadaşlar, bize yukarıdaki cümlede neden bahsediyor? Düne ve bugüne takılıp kalmamamızı, şu an içinde bulunduğumuz anı yaşamamızı söylüyor. O halde içinde bulunduğumuz anın tadını çıkarmalıyız diyebiliriz. Pişmanlıklarımız ve kaygılarımız bugünümüzü iyi yaşamamızı engelliyor diyebiliriz. Bakın, bu iki hırsız bugünümüzü de alıp götürür. Dünle ve yarınla ilgili düşünceler bugünümüzü alıp götürür. Evet, yine aynı şekilde bunu da söyleyebiliriz. Ancak geleceğe ilişkin kaygılarımızı gidermek için geçmişi düşünmeliyiz. Hayır, düşünmemeliyiz arkadaşlar. Doğru cevabımız D şıkkı olacak. Eğer geçmişi düşünürsek zaten orada takılıp kalırız.
Oraya bir 10 puan daha yazmanızı rica edeceğim.
Evet, şimdi bir tane daha etkinliğimiz var. Ortalama yaşam süresi 82 yıla çıkıyor cümlesinden çıkarılabilecek ve çıkarılamayacak yargıları belirleyiniz. İnsan ömrü 82 yıla çıkmıştır. Arkadaşlar, insan ömrünün 82 yıla çıktığını söyleyemeyiz. Çünkü burada bize ortalama yaşam süresinden bahsediyor. 60 yaşında ölen insan da olabilir, 20 yaşında ölen insan da olabilir. Dolayısıyla biz kesin olarak insan ömrü 82 yıla çıkmıştır diyemiyoruz. İnsanlar sağlıklı beslenmeye başlamıştır diyemiyoruz. Bununla alakalı bir bilgi yok. İnsan ömrü uzamaktadır. Evet, insan ömrü 82 yıla çıkıyor dediğine göre bir artış vardır diyebiliriz.
İnsan ömrü hedeflenen süreye ulaşacaktır. Hocam hedeflenen süre ne ki? Belli mi? Değil. Dolayısıyla buna da ulaşamayız. Ortalama yaşam süresi önceden daha düşüktü. Evet, 82 yıla çıkıyor dediğine göre demek ki önceden daha düşüktür anlamı var. Evet arkadaşlar, şimdi bu konumuzu da bitirdik. Geldik cümle tamamlama konusuna. Cümle içinde boş bırakılan yerleri cümlenin nokta nokta dikkate alarak tamamlanmaktadır dediğimizde tabii ki de cümlenin anlam bütünlüğü dikkate alarak tamamlanmaktadır. Evet, cümle içinde boş bırakılan yerleri cümlenin anlam bütünlüğü dikkate alınarak tamamlanmaktadır dediğimizde bu bize cümle tamamlama ile alakalı bilgi vermektedir. Peki metnin ya da cümlenin akışına göre boşlukları doldururken anlam ve yapı bakımından da uygunluğa dikkat edilmelidir. Evet, anlam ve yapı bakımından dikkat edilmelidir. Peki ne demek anlam bakımından? Arkadaşlar metnin mutlaka öncesi ve sonrasını da göz önünde bulundurmanız gerekiyor. Yapı bakımından dediği cümle içerisindeki tamlamaları, tamlama gruplarını bulmanız gerekiyor. İsim tamlaması olabilir, sıfat tamlaması olabilir, edat olabilir, edat grubu olabilir. Peki örneklerimize devam edelim. Hatalarından nokta nokta almamış belli ki dediğimizde burada hatalarından ders almamış. Nereden anladık bunu? Almamış ifadesinden ve hatalardan yola çıkarak boşluğa en uygun ifadenin ders gelmesi gerektiğini anlayabiliyoruz. Peki bu güzel nokta nokta yüzülmez mi hiç? Evet. Genellikle yüzmeye gittiğimiz zamanların havanın güzel olduğu zamanlar olması dikkatinizi çekmiştir. O zaman diyoruz ki bu güzel havada yüzülmez mi hiç? Cümle tamamlamada söylemiş olduğumuz gibi metnin öncesi ve sonrası çok önemlidir. Yüzmek var ve bu güzel var. Dolayısıyla buraya en uygun kelime havada olacaktır diyoruz ve konumuzu ÖSYM nasıl sorar sorularıyla devam ettiriyoruz. Evet, bize bir cümle verir ve cümlede boşluklar olur. Bizden ÖSYM bu boşlukları doldurmamızı ister. O halde yapmamız gereken şey yine metnin öncesi ve sonrasıyla bağlantılar kurmaktır. Çok kolay bir şekilde bulabiliriz. Lütfen dikkat edelim. Bunca yıldan beri geri döndü olmuyor. Evet, bakın bunca yıldan beri olmaz. Bunca yıldan sonra olabilir. Geri döndü. Kızını görünce ona doğru koştu. Evet, cevabımız muhtemelen B şıkkı. Diğerlerine de bakalım. Bunca yıldan sonra geri döndü. Kızını görünce ondan koştu. Ne alaka? Bunca yıldan artık geri döndü. Bakın cevabımız B seçeneğidir arkadaşlar. Neden? Bunca yıldan sonra bakın belli bir sene gelmemiş ve dolayısıyla ben burayı bunca yıldan sonra şeklinde tamamlayabilirim. Kızını görünce koştu. Kime doğru? Ona doğru koştu arkadaşlar. Cevabımız B şıkkıdır. Evet, bir başka sorumuzla devam edelim cümle tamamlamaya. Heyelan yolu kapsadığı için. Evet arkadaşlar, heyelan yolu kapsamaz.
Heyelan yolu engellediği için kalsın. Heyelan yolu kapattığı için olabilir. Heyelan yolu kapladığı için olabilir. Ne yapıyoruz? Hemen ikinci sıraya geçiyoruz. Heyelan yolu engellediği için ulaşım başka bir yoldan aktarılıyordu. Bakın ulaşım aktarılmaz. B şıkkı gitti. Heyelan yolu kapattığı için ulaşım başka bir yoldan sağlanıyordu kalsın. Heyelan yolu kapladığı için geçit başka bir yoldan sağlanıyordu. Arkadaşlar geçit sağlanmaz, geçiş sağlanır. Dolayısıyla D şıkkı da gitti. O halde doğru cevabımız C şıkkıdır. Heyelan yolu kapatabilir, ulaşım başka bir yoldan sağlanabilir diyoruz ve şimdi geldik cümle oluşturma konusuna arkadaşlar. Son konumuz ve belki de en önemli konularımızdan bir tanesi. ÖSYM'nin de sıklıkla sormuş olduğu konuların başında gelmektedir. Evet, şimdi bakalım kelime veya kelime gruplarına ayrılmış cümlelerin anlamlı ve genellikle kurallı bir cümle haline getirilmesidir cümle oluşturma. Bakın bize kelime veya kelime grupları verecek. Bunları karışık halde verir. Bizden bunları anlamlı ve kurallı olarak sıralamamızı ister. Peki hocam ne demek anlamlı? Anlamlı demek şudur. Cümlede anlatım bozukluğu olmayacak, açık, net ve anlaşılır bir cümle olacak. Kurallı cümle ise yüklemin sonda bulunduğu, yargının sonda bulunduğu cümlelerdir. Peki hocam bu tür sorularda öncelikle biz neyi belirlemeliyiz biliyor musunuz? Tabii ki yüklem belirlenmeli ve kurallı cümle diyorsa şayet dikkat, yüklemi cümlenin sonuna getirmeliyiz. Burada şuna dikkat edelim. Yüklem bir kelime mi yoksa kelime grubu mu? Bu bizim cümlemizi bulmamızı kolaylaştıracaktır. Peki daha sonra ne yapıyoruz? Daha sonra cümle içinde varsa bütünlük oluşturan tamlamaları ve edat gruplarını bul. Peki biraz daha somutlaştıralım isterseniz konumuzu örneklerimizle beraber. Evet, karışık halde kelimeler vermiş. Biz bu kelimelerden anlamlı ve kurallı bir cümle oluşturacağız. Yapmamız gereken ilk şey tabii ki de cümlenin yüklemini bulmaktır. Bir yargı bildiren kelimemiz yoktur ifadesi. O halde hemen buraya yoktur yazalım. Evet, yoktur'u yazdık. Peki sonrasında ne yapmamız gerekiyor? Tamlamalar var mı? Tamlama grupları var mı? Onları bulmamız gerekiyor. Şöyle bir bakalım. Mesela aile demiş burada. Aile hayatının. Evet, bakın aile hayatının burada bir tamlama var. Peki devamında ne olabilir? Aile hayatının güzelliği. Bakın zincirleme isim tamlaması vardır burada. Bu üçü ayrılamaz. Aile hayatının güzelliği yoktur. Araya kelimeler gelecek. Ne olabilir? Bakalım hemen yine. Aile hayatının güzelliği gibi. Evet, sonrasında zaten iki tane kaldı. Gibi hiçbir şey yoktur olacak cümlemiz.
Evet arkadaşlar, öncelikle yapmamız gereken yüklemi bulmak. Yüklemi bulduktan sonra varsa tamlamaları bulmak. Çünkü gördüğünüz gibi işimizi kolaylaştırıyor. Aile hayatının güzelliğini zaten bulduk. Sonrasında ise geriye kalanlar gibi hiçbir şey. Bulması oldukça basit. Peki hocam diğer bir örneğimize bakalım. Yine bize kelimeler vermiş ve sıralamamızı istiyor. Garajında gelen Topkapı karşıladık misafiri Pütürge'den. Evet, yüklemimiz karşıladık. Hemen yazıyoruz. Evet, karşıladık diyor. Birilerini karşılamış. Peki kim karşılamış? Nerede karşılamış? Bakalım neler var burada kelime grupları olarak. Evet. Benim gözüme çarpan Pütürge'den gelen var değil mi arkadaşlar? Pütürge'den gelen kimleri? Misafiri. Dikkat. Pütürge'den gelen misafiri garajında ve Topkapı var. Tabii ki de Topkapı garajında karşıladık olacak arkadaşlar değil mi? Pütürge'den gelen misafiri Topkapı garajında karşıladık. Evet, yazı biraz kötü oldu arkadaşlar. Pütürge'den misafiri Topkapı Sarayı'nda
He?
karşıladık dedik. Dolayısıyla ne yaptık? Karışık halde verilen kelimelerden anlamlı ve kurallı bir cümle oluşturduk. Yine yüklemi buluyoruz. Ondan sonra varsa diğer kelime ve kelime gruplarını anlamlı bir şekilde oluşturuyoruz arkadaşlar. ÖSYM yine bize karışık halde kelimeleri verir ve sıralamamızı ister. Yapmamız gereken şey yüklemi bulmaktı. İçidir ifadesi bir yüklem bildiriyor. D şıkkını bakın eledik. 7 ile başlamış. Sonuncusu içidir olacak. Peki neyin içi olabilir arkadaşlar bu? İnsanın içidir dersem biraz mantıksız oluyor. Kafasının içidir. Bakın kafasının içi bir isim tamlaması var burada. Peki devamında ne olabilir? Ona bakmamız gerekiyor. Kafasının içi olacak ama İnsanın kafasının içi dersek arkadaşlar daha anlamlı hale geliyor. Bakın bu üç kelimeyi çıkardık. İnsanın kafasının içidir kelimeleri çıktı. Bakın burada en var. En'den sonra ne gelebilir? Büyük gelir değil mi? En büyük. Evet, en büyük bir şeyi soruyor bize. En büyük cezaevi diyebiliriz sonrasında. En büyük cezaevi insanın kafasının içidir demiştik. Peki nasıl insanın? Cahil bir insanın kafasının içidir. Evet, hemen buraya yazalım. Evet arkadaşlar, görmüş olduğunuz gibi öncelikle yüklemi buldum. Yüklemi bulduktan sonra hemen ardından bir tamlama oluşturup oluşturmadığına bakıyorum yüklemin. İçidir, neyin içi? Kafasının içidir ifadesini bulduk. Sonrasında ise tabii ki neyin kafası? İnsanın kafasının içidir ifadesine ulaştık. Zaten buradan sonra işimiz oldukça kolaylaşıyor. İnsanın kafasının içi olan ne diye sorduğumuzda bakın en büyük cezaevi cahil bir insanın. Nasıl bir insan? Cahil bir insan. Bakın yine burada bir Sıfat tamlaması var, işimizi kolaylaştıran. İnsanın kafasının içidir'i bulduktan sonra cahil bir ifadesini bulmak çok daha kolaylaşıyor. Sonunda ise en büyük cezaevi kalıyor ve böylece arkadaşlar cümlemize ulaşmış oluyoruz. Şimdi son olarak bir tane daha sorumuz var. Bunu yapıp konumuzu sonlandırıyoruz. Yukarıdaki sözler anlamlı ve kurallı bir cümle oluşturacak biçimde sıralandığında hangisi baştan üçüncü olur diye soruyor. Yargı bildiren cümlemizi buluyoruz. Yüklem olacak. Bakın unutmadım var. O halde diyoruz ki bu sonuncu cümlemiz olacak. Burukluğu hiçbir zaman unutmadım. Evet, burukluğu ifadesine dikkat edelim. Öncesinde bu buruklukla alakalı bir şeyler bulmamız gerekiyor. Meraklı burukluk diyemeyiz. Peki içimde oluşan burukluğu diyebilir miyim? Evet, bakın metinin devamını mutlaka göz önünde bulundurun. Size mutlaka ve mutlaka bunlarla alakalı bir ipuçları vermek zorunda. İçimde oluşan burukluk diyebiliyorsam dördüncü cümlem, kelime grubum daha doğrusu 3 oluyor. Gözleriyle izlerken demiş. Gözleriyle ifadesinden bir önceki kelimeye bakmamız gerekiyor. Hemen bakalım. Merkeze giden gözler, mezar taşlarını gözleriyle olmadı. Evet, küçük bir köylü çocuğunun meraklı gözleriyle. Bakın üçüncüsü çıktı. Bu kadar basit arkadaşlar. Lütfen soruları yaparken şu göstermiş olduğum yönteme dikkat edin. Soruların hemen hemen hepsini bu yöntemle doğru yapabilirsiniz. Evet, dersimizi burada sonlandırıyoruz. Videoyu beğendiyseniz beğen butonuna basmayı ve kanalıma abone olmayı unutmayın. Herkese iyi günler. Görüşmek üzere.